Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda arkadaşlar daha önce hiç görmediğiniz ve daha önce hiç benim de yapmadığım bir mod ile sizlerle birlikteyim. Şu anda bir tane Türk taksisi sürüyorum gördüğünüz gibi ve nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Nuri Babacığımın taksi durağına, yani Akasya durağına gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Akasya durağında Nuri Babacığım bize iş verecek mi, çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar taksimi de kendim aldım. Onun taksisi değil bu arada. Sizlere Akasya durağına gidip Nuri Babacığımı göstermek istiyorum. Diğer Seyit arkadaşımı da göstermek istiyorum. Osman Ağa falan hepsine bakacağız, merak etmeyin. Şöyle bir yol verin bakayım. Ha, burada müşteri var. Müşteri bizi bekliyor. Tamam, belki Nuri Baba ilk müşterisini bana verebilir. Akasya durağı da bayağı tenha bir yerlerdeymiş ya. Vallahi vay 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 vay, şuraya bir bakın ya. Arkadaşlar şuraya bir bakın ya. Arabamızı da şuraya bir bırakalım. Dur dur, güzel bir park ediş yapalım. Şöyle tamam. 34 tek 60. Bütün plakaların hepsi aynı. Neden? Çünkü bütün taksileri aynı plaka vermişler. Şimdi ben de böyle maskeli biri olarak geldim arkadaşlar. Trevor oğlum, bütün her şey var bende. Çete liderliği, hırsızlık, soygun, her şey var ama belki Nuri Babacığım bize iş verir. Vay anam vay. Şuraya bakın arkadaşlar. Akasya Durağı'nın bildiğiniz aynısını yapmışlar. Bu kim? Sen kimsin? Selamünaleyküm. Ben iş başvurusuna geldim. Vay Seyit abim. Arabanı temizliyorsun bak, güzel ha. Vallahi güzel. Seyit abim arkadaşlar gördüğünüz gibi arabasını temizliyor, arabasına bakıyor. Burada da kimse daha işe gitmemiş galiba. Herkes burada galiba. Bir bakayım. Selamünaleyküm. Merhabalar, merhabalar. Vay vay vay. Nuri babacığım koltuğunda oturuyor arkadaşlar. Nuri babayı göstermek istiyorum. Baksanıza aynısı ya. Vallahi aynısı ya. Nuri baba. Lan Sinan abi. <laughs> Ulan Sinan abi sen var ya sen. Ya oğlum bu Osman Ağa yatıyor. Osman Ağa yatıyor arkadaşlar. Uykusu gelmiş yatıyor. Burada da Nuri Baba'yla herhalde iş beklerken bir yandan da şey yapıyorlar. Sohbet muhabbet ediyorlar. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi sigara içmesi tabelası. Şöyle etrafa baktığımızda vay vay hop selam durduk. Gençliğe hitabe, Atatürk posteri, İstiklal Marşı. Oğlum eski Şahin şeyleri var. Taksi Şahin'i var lan. Vallahi ya. Vallahi oğlum koltuklar da bayağı rahat. Nuri babacığım ben yeni geldim. Dur şöyle bir şu etrafa iyice bakalım. Dur konuşacağız Nuri. Ulan oğlum buradan kapı yok mu burada? He. Tamam. Oo burada çardak da var. Güzel. O ne lan? Bir saniye. Bu ne? Bu kim? <laughs> La Osman Ağa'nın tipe bakın. Nuri Baba diyecektim. Osman Ağa'nın tipe bakın. Oğlum bu ne yazıyor lan orada? Dur bakayım ne yazıyor. Okuyabilecek miyim? Okuyamadım. Vallahi okuyamadım. Vallahi Osman Ağa'nın resmi var orada. Bu tarafta bir şey var mı? Bu tarafta herhangi bir şey yok. Hepsinin taksisi duruyor şu anda. Ben de dur bakayım Nuri Babacığım. Ben kendi taksimle geldim. Bana bir iş versen bu durağın ben bir müşterisi olsam ne diyorsun? He? Beni test etmen lazım. He? Oradaki müşteriyi alayım mı? Dur dur tamam. Tamam tamam merak etme. Şimdi arkadaşlar beni teste soktu. Hemen şu arabamıza binelim. Arabamıza binelim. Evet bize iş lazım hocam. Oğlum bu müşteri gitmiştir ki. Müşteriyi başkası almıştır vallahi ya. Dur silahımızı kapatalım oğlum. Silah olur mu? Silah olur mu? Şöyle silahı bir kapatalım bir saniye. Allah kahretmesin. Şuradan ben bir çıkayım da dur. Seyit abim görmesin beni. Vallahi Seyit abim görmesin. Silahla milahla ağzımızı burnumuzu kırar.
Dur bakayım.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Heh. Tamam. Nuri Baba sesleniyor şu anda babana. Nerede müşteri, nerede? Müşteri bulacağız. Evet, ver bakayım, nerede müşteri? Tamam, nerede? O tamam, ilk müşterimize gidiyoruz arkadaşlar. Başka müşteri ama hiçbir sıkıntı yok.
I'm sending you the location.
Tamam Nuri Baba, tamam hallettim bu iş, beni de merak etme. Vay, taksimiz de gayet güzel ha. Taksimiz de gayet güzel. Bakayım dikiz aynası göstermiyor ama hiçbir sıkıntımız yok. Bu taksiyi bir modifiye etseydik keşke ya. Vallahi bu taksiyi bir modifiye etseydik. Bir iki müşteri götürelim bakalım. Nuri Baba bizi şey alacak mı? Durağa alacak mı? Merak ediyorum. Osman ağam da oralarda takılsın. Dur bakayım. Onları da akşam evine bırakırız belki. Hop, akşam belki sahil tarafına gideriz onlarla eğlenmeye. Nerede oğlum, burada müşterinin ne işi var? Beni tenha yerlere getirdiniz ya. Nerede? He, sen misin? Gel bakayım. Gel dostum gel. Burada ne yapıyorsun hocam? Nereye gitmeyi düşünüyorsun? Drive the destination diyor. 1.76 mil. Bayağı uzağa gidiyorsun ha. Gerçekten bayağı uzağa gidiyorsun. Bu arabanın dostum bak ben şu anda neredesin lan? Arkaya niye oturdun? Önüme gelseydin. Allah kahretmesin. Nasıl bir yoldan gidiyoruz ya? Dostum ben yeni işe başladım. Bak test aşamasındayım. Lütfen bana silah çekeyim, milah çekeyim. Bu işten beni soğutma, tamam mı? Şimdi şuradan bir geçelim. Aman aman. Şöyle iki tane iş yapıp arkadaşlar Nuri Baba bizi ayağına çağırdı. Şöyle iki tane işimizi yapalım. Hop. Hatta 2-3 tane iş yapıp da durağa geri döneceğiz. Bakalım Nuri Babacığım bizi alacak mı? Arabaya da bu arada hasar vermememiz lazım. Eğer araba hasarlı olursa arkadaşlar bizi almaz. Vallahi almaz. Şöyle bir. Oğlum ön lastikler biraz daha sanki havası mıymış? Yok ya. Ah, ah, oh, oh. Son anda kaza yapıyordum, sıyırdım vallahi. Abim yanlış da kaza yapayım derken yolu kaçırdım biliyor musun? Trafik kazası yapacaktık. O yüzden yol uzadı birazcık ama merak etme, bunu senden düşeceğim. Bunu senden düşeceğim. Şuradan bir dön lan, dön lan araba gibi şimdi senin. Nasıl megan bu ya? Nasıl megan bu ya? Şuradan da döneceğim şimdi. Aman aman dostum. Şuradan kaza yapmayacağız arkadaşlar. Eğer kaza yaptığımız anda direkt arabayı tamir ettirmemiz lazım. Direkt arabayı tamir ettirmemiz lazım. Yalnız araba da al işte ya. Al işte hocam. Böyle şey olmaz olsun ya. Abim dikkat etsene önüne. Dikkat etsene bak. Oo, arabanın arka taraf çamurluk gitmiş ya. Vallahi gitmiş. Dur müşteri götürüp senin ağzını bunu kıracağım. Oo, arka taraf full, full sürtme oldu arkadaşlar ya. Oho, daha ilk işimizden baksanıza kazamızı yaptık. Oğlum bu adam beni tenha yerleri. Oğlum deniz fenerinde ne işi var? Bu adam bana kesin saldıracak gibi arkadaşlar. Vallahi bu adam bana kesin saldıracak gibi. Eğer saldırırsan malırsan vallahi çıkartır silahı vururum seni ha. Tamam mı? Bak buraları ben bilirim. Buralar terör olduğumdan dolayı ben buraları çok gezdim dostum. İn bakayım.
Thanks a lot, man.
Atla bakalım.
Good work.
Hadi bakayım. Burada ne işin var? 264 dolar. Güzel. 76 dolar bahşiş verdi. Kapını kapatsana lan. Kapını kapatsana.
Got room for little one.
Allah Allah. Tamam, yeni bir iş ver. Şöyle hop.
I got a pickup not too far from you.
Kapıyı da kapattım. O derece profesyonel şoförüm.
Heading to the address now.
Araba mahvoldu arkadaşlar. Arabayı pastacılığa götürmemiz lazım ya. Aa müşteri. Oğlum. Oğlum nerelerden nerelerden müşteri geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Taksiyiz oğlum biz. Biz şey değiliz ki. Buralarda bu araba gitmez hocam bak. Buralarda bu araba gitmez. Ben nerelere getiriyor beni ya. Şuradan da dön. Oha müşteriye. Oha. Oğlum bu araba buralarda gitmez hocam. Vallahi gitmez ya. Vallahi biri bana çıkartıp ateş edecek diye her an tetikteyim. Bu arabanın zaten böyle kaza yapmamasının imkanı yok bu yollarda. Vallahi imkanı yok arkadaşlar. Böyle şey. Allah sakin ol. Abicim ne oldu? Yolda mı kaldın? Gel bakayım. Gel bakayım. Burada ne yapıyorsun sen? 2 mil. 2 mil nereye gidiyorsun? Bir bakayım haritadan. Nereye gidiyorsun? Tamam, havaalanına mı gidiyorsun? Tamam, merak etme. Güzel yere. Güzel yere gidiyorsun dostum. Tamam, seni de götüreceğim şimdi. Bundan sonra arkadaşlar son bir tane daha iş Allah geyiğe çarpacaktım. Bundan sonra son bir tane daha iş alıp hemen durağa geri dönmemiz gerekiyor. Arabanın içine ettik ya. Vallahi arabanın içine ettik arkadaşlar. Şöyle sakin olalım. Sakin olalım. Hop tamam. Diğerleri de büyük ihtimalle herhalde arkadaşlar benim gideceğim saatte mesaileri bitmiş olur. Onlarla beraber bir sahil tarafına gideriz. Sahil tarafında gelirler, bende kalırlar ya. Vallahi bende kalırlar. Hop şuradan da dön. Güzel. Haydi bakalım. Haydi bakalım bak. Abicim. Maskem olduğuna bakma. Korona olduğu için ben maske takıyorum. Bir de hastayım biliyor musun? Seni en hızlı şekilde götüreceğim. Bak bu arabanın ilk defa bu özelliğini senin için kullanıyorum abicim. Vallahi Allah çok hızlı gidiyorum sanki. Yavaşla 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 yavaşla. Sakin sakin. Buradan da döndük mü? Güzel. Sakinim sakinim, tamam, hiçbir sıkıntım yok. Hop aradan geçeceğim şimdi. Kaza yapmayacağız, kaza yapmayacağız. Arka çamurluğu birazcık sürttük ama inşallah sorun olmaz ya. İnşallah sorun olmaz. Şuradan bir geçerim ben. Hop kestirme. Profesyonelim diyorum ya arkadaşlar size. Profesyonel taksiciyim ama ben neden kasaba tarafında taksicilik yapıyorum? Şehir tarafına gitseydik ya. Ya Akasya durağı da arkadaşlar çok uzaktaymış. Keşke şehir tarafında bir yerde olsaydı. Oho! Abim nasıl, taksiyi beğendin mi bak. Ekspres taksi gibiyim ya şu anda. La fren tutmuyor. Heh. Abim bu ne lan? Yolda nasıl dolaşıyorsun öyle? Tren gelmiyor değil mi? Tamam, tren gelmiyor. Güzel. Evet, ikinci müşterimiz de tamam. İkinci müşterimiz de tamam. Geldi. Atla bakalım dostum. 286. Oğlum bu da kapısını kapatma. Vallahi döveceğim bak ha. Bak döveceğim ha. Nuri Baba yeni biri varsa hemen yolla bakayım. Üçüncüyü de yolla bana. Üçüncüyü de yolla, sonra geliyorum. Müşteri yok mu? Ben o zaman şöyle bir durağa doğru gidiyorum. Tamam, durağa doğru gidiyorum. Müşteri gelirse söyle bana. Vallahi müşteri gelirse söyle bana. Ulan ne korna çalıyorsun? Haydi bakalım, müşteri istiyoruz. Müşteri istiyoruz. Durağa gidelim mi arkadaş? Aha! Nuri Baba yeni iş mi geldi? Nerede? Nerede hani, burada bir yerde miydi? Heh, ver bakayım. Tamam, bende. Gönder. He, son işimiz arkadaşlar. İnşallah bizi alacak. İnşallah bizi alacak. Haydi bakalım.
Haydi bakalım, haydi bakalım. Şuradan da döneceğim şimdi. Sakin olalım. Aradan geçer, buradan çıkar. Oo, otoban tarafındayım. Abi bir dur bakayım, geçiyorum. Oğlum araba çok pislendi ya. Vallahi araba çok pislendi ya. Şuradan geçer miyim? Geçerim. Hop, kaza yapmadım. Kaza yapmadım. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, burada bekleyen dinozordaki abim. Merhabalar, gel bakalım abim. Trevor'ın taksisine hoş geldin. Nereye gidiyorsun sen? Az önceki deniz fenerine gitmiyorsun değil mi? Tamam. Şeye yakın. Durağa yakın bir yere gidiyorsun. Güzel. Güzel. Yakın mesafe almıyorum bu arada, biliyor musun? Ama normalde almıyorum ama şu anda bir şey olduğu için işe girmeye çalıştığım için sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben Akasya durağından, Allah kahretmesin abim. Arabanın ön tarafı gitti ya. Abim abim abim, dur dur dur. Oo, tamponu bıraktık. Anam anam anam. Of of of. Çok kötü. Çok kötü. Arabanın ön tarafı, radyatör, madyatör, farlar marlar her şey gitti ya. Vallahi her şey gitti abim. Lan oğlum beni Akasya durağına almayacaklar şimdi ya. Tamponu da orada bıraktık. Senin yüzünden lan. Vallahi senin yüzünden. Seninle konuşayım diye ki ben lafa tutuyorsun ya. Ben lafa tutuyorsun. Polis var lan orada. Orada polis verdi arkadaşlar. Dikkatli olalım. Arabanın ön taraf gitti. Beni niye alsın ki zaten işe? Arabayı tamir ettirmemiz lazım arkadaşlar. Acil bir şekilde arabayı tamir ettirmemiz lazım. Nerede tamir ettireceğiz ya bunu? Hemen bir yerde tamir ettirmemiz gerekiyor. Bakacağız. Haritadan bakacağım. Araba tamir yerine gitmemiz lazım. Tamam. Seni ben bir salayım abim. Abi ben ikinci işimde, ilk işimde, ikinci işimde böyle kaza yaparsam ben hiçbir şey kazanamam zaten. Vallahi hiçbir şey kazanamayız arkadaşlar. Bütün her yere zarar, ziyan. Neresi? Seni ben evine bırakıyorum hocam. Terk et burayı hemen. Terk et, terk et. Öbür taraftan insene lan. 118 dolar verdi. Bak kaza yaptık ya arkadaşlar. Şimdi araba tamir etme yeri var mı? Araba tamir etme yeri gözükmüyor. Evet, bu arabayı nasıl tamir edeceğiz şimdi? Dur ben kendim tamir ederim bu arabayı. Dur bakalım. Şu arabayı bir tamir edelim arkadaşlar. Çak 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 çivileri, çak çivileri. Tamam. Haydi bakalım, bir saat işimizi bitirme. Bir 10 dakikaya herhalde şu tamponu bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Evet, arabamızın her yerini tamir ettik arkadaşlar. Hiçbir yerinde bir sıkıntı yok. Bu arada arabayı da birazcık da böyle turbo murbo taktırdım. Nuri babacım istemiyorum ben, geliyorum hemen. Tamam, merak etme. Müşteri bana hemen bir taksiden falan çağırırsa Uber gelmiyorum ben, tamam mı? Şuradan geliyorum yanına. Yalnız araba turbo sesi çıkmaya başladı ha. Arabayı bir modifiye ettim arkadaşlar çaktırmadan. Çaktırmadan bir modifiyemizi de ettik. Tamam, hiçbir kaza yapmadan şuradan bir uçarız ama. Şuradan bir uçarız. Oo, işte bu. Aman aman. Aman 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 aman. Tamam. Tamam. Güzel. Bakalım. İşleri bitmiştir herhalde. Nuri Baba bizi durağa alacak mı? Bakıyoruz şimdi, gidiyoruz. Osman Ağa da inşallah orada yatıyordur. Hala uyuyordur o.
Şuradan ilerleyeceğiz. Oğlum durak nerelerdeymiş ya? Gerçekten çok kötü yerde durak ya. Bu durağa ben girmesem mi acaba? Ama yok yok gireyim ya. Başımıza her iş zaten bizden geliyor. Vallahi o ne lan? He, bir şey var sandım orada da yokmuş, tamam. Geldik. Durak. Durak sol tarafta, arka tarafta olması lazım. Tamam. Selamun aleyküm. Ben de şuraya arabamı park edebilirim herhalde. Seyit abim hala arabayı temizliyorsun. Ben de temizle. Araba pislendi ya. Lan geldim geldim. Selamun Allah, çıkamadım. Abi Nuri Baba şu kapıyı bir düzeltseniz diyorum. Beni işe alır mısın? He Nuri Baba. Beni işe alsana lan ne olur. Ne olur Nuri Baba. Heh, beni aldı arkadaşlar. Vallahi işe aldı. Tamam. Gelin gelin Osman'a. Hepiniz gelin, sizi bir şeye götüreyim ya. Sahile yemek ısmarlamaya götüreyim. Hadi gelin bakalım. Sosisli yeriz. <laughs> Abicim siz niye öyle dizildiniz ya? Atlayın arabaya gidelim hadi. Size bir sosisli ekmek ısmarlayayım. Atla atla. Vay vay vay. Akasya durağına arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi bütün şoförlerini aldım. Arabayı da hem de yıkatırız. Nuri Baba durağa bakacakmış, tamam. Arkadaşlar işe girmeye başladık. <laughs> Hop şöyle hareketimi de yaptım. Ne yapıyorsunuz lan ya? Osman abim. Gel gel, sahil tarafı da uzak ama biliyor musun? Sahil tarafı da bayağı uzaktır. Vallahi helal olsun Seyit abim. Oğlum ne güzel gözüküyorsunuz lan. Dur bakayım. Yok müşteri istemiyorum Nuri Baba. Zaten araba dolu ya. Allah Allah, araba dolu, kim bana niye müşteri veriyorsun? Osman abi. Ne yapıyorsun? Bak nasıl bakıyor bana, bak bak nasıl bakıyor bana. Bak bak çok iyi şoförümdür ha. Gerçekten çok iyi şoförümdür. Şuradan atıyorum nitro bak. Sizde bu araba benim arabamda bundan sizde yoktur. Vallahi yoktur. Bas gaza oğlum, bas gaza. Tim tutar seni, bas gaza. Osman abi. Vallahi bak sana var ya mükemmel bir hız vereceğim şimdi. Bak mükemmel bir hız vereceğim. Siz de bu araba kendinize bundan yaptırabilirsiniz. Ama gaza yapmamam gerekiyor. Şöyle birazcık attım, haydi bakayım. Uee! 400 kilometreyle gidiyoruz oğlum. Bu ne? Vay anam vay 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 vay. Vay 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 vay. Arabanın motor patlayacak. Oğlum roketten daha hızlı gidiyorum şu anda ha. Vallahi roketten daha hızlı gidiyorum. 4.5 milimiz falan vardı. 2 mil geldik lan böyle. Bir anda 2 mil geldim hop. Az kaldı az kaldı. Hop. Yavaşla şimdi. Şuradan geçelim. Mükemmel şoförüm ya. Gerçekten harika şoförüm. Hemen şöyle gidelim tekrar sahil tarafına. Atıyorum nitroyu, atıyorum nitroyu. Hop makas. Ya Nuri Baba dur şurada, bizim Osman abi mi soruyorsun? Osman abi korkuyor, altına işeyecek şimdi. <laughs> Vallahi sahil tarafına geldik ama yolu kaçırdık ya. Yolu kaçırdık ya. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen şuradan şehre gelmiş bulunmaktayız. Oğlum bayağı hızlı geldim lan. Bayağı bayağı hızlı geldim ha. Gerçekten çok iyi geldik. 1.40 milimiz falan var arkadaşlar. Şuradan da döneceğim şimdi. Osman abi gerçekten korkudan altına yapıyor. Vallahi biz kasaba taksisiyiz hocam, biliyor musunuz? Buralarda hiç işimiz olmaz. Aman aman kaza yapmayalım. Kırmızıda geçtim ama merak etmeyin. Kimse beni yakalayamaz. Bana alemin en hızlı şoförü derler, bilir misin? Yeşil ışıkta geçtik şimdi. Bas gaza.
Aman. Aman aman kaza yapacaktım. Aman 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 hocam. Ne olursun kaza yapmayayım. Şuradan da geçeyim. Hop. Hop. Sakin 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 sakin. Şöyle geçtim. Buradan çıktım. Hemen şuradan geçiyorum. Buradan da döndük mü? Tamam. Sakin olalım. Döndüm. Merhabalar. Evet, sahil tarafına geldik. Bir sosisli vardı benim burada bildiğim. Sizlere onlardan hemen yedirmek istiyorum. Güzel. Neredeydi lan? Şurada bir yerde olması lazımdı bu sosislinin. Gidelim, az ileride bir yerdedir. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Kimseye de çarpmayalım şöyle hop. Heh, şurası, şurası. Sosisliler burası. Gelin bakalım. Akasya durağının. Vay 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 Osman abim. Canım benim. Şş, silah var mı lan sizde de bakayım. Bakayım. Oha! Oğlum nasıl akasya durağı lan bu? <laughs> Vallahi. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Bizimkilerde de silah varmış. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer video beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videoları siz anları çok izlediler. Oğlum savaş durumuna geçtik lan akasya durağı. Saldırın, saldırın. Görüşürüz.